Bir öğrenci ilk sıcaklıkları yirmi santigrat derece olan eşit kütledeki K ve L sıvılarını özdeş kaplara koyup özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıyor ve sıvıların son sıcaklıklarını aşağıdaki gibi gözlemliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Öncelikle bunların ilk sıcaklıkları aynı ve kütleleri birbirine eşit. Aldıkları ısıta, ısılar da birbirine eşittir diyebiliriz. Çünkü özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtmış. Ve son sıcaklıklarına baktığımız zaman K için yirmi santigrat dereceden kırk beşe çıkmış. yirmi beş santigrat derecelik bir sıcaklık değişimi var. L için ise yirmi santigrat dereceden otuz santigrat, otuz beş santigrat dereceye çıkmış ve burada da on beş santigrat derecelik bir sıcaklık değişimimiz var. Sıcaklık değişiminin K'da daha fazla olduğunu görüyoruz. Bunun K maddesinin L maddesinden farklı olduğunu söyleyebiliriz. K maddesinin öz ısısı daha küçük olduğu için sıcaklık değişimi de daha fazla olacaktır. Bu K ve L sıvılarına verilen ısı miktarları eşittir dediğinde yukarıdaki ifadeden bunu anlayabiliriz. Doğru. K sıvısının sıcaklığı L sıvısına göre daha hızlı artmıştır. Eşit sürede ısıtıldığı bize söylenmişti. K'nın sıcaklığına baktığımız zaman burada yirmi beş santigrat derece bir artış, L'ye baktığımız zaman on beş santigrat derece bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Eşit sürede daha fazla artması demek K sıvısının sıcaklığının L'ye göre daha hızlı arttığını bize söyler. Doğrudur. üç. L sıvısının öz ısısı K sıvısının öz ısısından büyüktür. L'de sıcaklık değişimi daha düşük olduğu için öz ısısı daha büyüktür diyebiliriz. Doğrudur. Cevabımız B şıkkıdır.